Merhaba oyun severler. Korku oyunları artık sadece karanlık koridorlardan ibaret değil, işte karşınızda The Bornless, çok oyunculu, rekabetçi ve ruh çağırmalı bir FPS korku oyunu. Lovecraftvari karanlık bir evrende geçen bu yapım, klasik nişancı türüne yepyeni bir korku deneyimi katıyor. The Bornless tek başına oynanabilse de asıl gücünü arkadaşlarınla takım olarak deneyimlediğinde gösteriyor. İki kişilik takımlar halinde diğer oyunculara karşı savaşıyorsun. Ama tek düşmanın onlar değil, oyunda bir de iblisler var. Eğer yeterince cesursan bir iblisle antlaşma yapabilir, onun doğaüstü güçlerini kendi tarafına çekebilirsin. Ama dikkat et, onu kontrol etmek için sürekli insan kurban etmen gerekiyor. Aksi halde kontrolü o ele geçirir. Haritalarda sadece silahlarla değil, taktiklerle de hayatta kalıyorsun. Patlayıcılar, tuzaklar ve büyüler, her şey serbest. Unutma, her an pusuda bekleyen başka bir takım olabilir. Ses tasarımı ve atmosferiyle The Bornless korku dolu bir rekabet sunarken takım oyununa da ayrı bir derinlik katıyor. Kısacası arkadaşlarınla hayatta kal, iblisle anlaş, diğer takımları alt et ya da doğrudan cehenneme düş. Eğer rekabetçi oyunları ve korkuyu seviyorsan The Bornless tam sana göre. Yeni bir oyunda görüşmek üzere, kendine iyi bak.